Kaldığımız videodan devam arkadaşlar. Siz nasılsınız? İyisiniz. Allah iyilik versin. Bugün de şekerfaremizi yaptık. Canlarım işte pişti. İkram gösterecek canlarım. Canlarım, akşam videomuzdan şekerfaremizi yiyebiliriz canlarım. Üstünde fıstığı var. Fındığı var canlarım içinde. Üstünde de cevizi var. Buyurun hep beraber yiyelim canlarım. Size de Allah iyilik versin canlarım. Çok sağ olun. Hepsinizden Allah razı olsun canlarım. Arkadaşlarım. Bizi soracak olursanız biz de iyi olalım. İnşallah iyi olacağız. Yanında da fantamız var canlarım. Çayımızı koyduk canlarım. Akşam tatlımız, menümüz, şekerparemiz, çayımız canlarım. Beraber olsun. Allah'a emanet olun. Dostça kalın. Kendinize iyi bakalım.